Alo, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, buyurun.
Ee, kiminle görüşüyorum?
yüz on iki acil ambulans servisi efendim, buyurun.
Manisa yüz on iki Acil Çağrı Merkezi tarafından yapılan açıklamada merkezin AFAD, jandarma, emniyet, sağlık, yangın, orman yangını olmak üzere altı kuruma ait tüm acil yardım çağrılarının karşılandığı bildirildi. Açıklamada iki bin yirmi yılının ilk dokuz ayında yaklaşık bir milyon altı yüz bin çağrı alındığı ve bu çağrıların yüzde ellisinin asılsız ihbar ve gereksiz arama olduğu tespit edildiği bildirildi. Merkezden yapılan açıklamada şu ifadelere de yer verildi. Normal zamanda yoğun olan yüz on iki acil hattına pandemi sürecinde sokağa çıkma kısıtlamaları nedeniyle altmış beş yaş üzeri ve kronik rahatsızlığı olan vatandaşlarımız her türlü istek ve ihtiyaçlarıyla ilgili olarak aramada bulunmakta ve biz de aldığımız ihbarları ilçelerimizde kurulan vefa destek gruplarına ileterek vatandaşlarımıza yardımcı olmaya çalışmaktayız. Ayrıca İl Salgın Denetim Merkezi'ne yapılan karantina ihlalleri ve maske, mesafe, temizlik ihlalleri ile ilgili şikayetler de yüz on iki acil çağrı merkezine yapılmaktadır. Özellikle pandemi sürecinde çağrı yoğunluğu bu gereksiz aramalar yüzünden daha da artmıştır. Gereksiz aramaların önüne geçmek ve gerçek ihtiyaç sahibi kişilerin hizmet almasında aksama olmaması adına yüz on iki hattını gereksiz yere meşgul ettiği belirlenen elli yedi kişinin her birine Kabahatler Kanunu'na göre üç yüz seksen altı Türk Lirası idari para cezası uygulanmıştır. Toplamda uygulanan para cezası yirmi iki bin iki T L'dir. yüz on iki acil çağrı hattı sadece acil yardım ya da ihtiyaç sahibi kişilerin araması gereken bir merkezdir. Her ne kadar bizler tanıtım ve reklam faaliyetleri vasıtasıyla vatandaşlarımızı bilgilendirmeye çalışıyor olsak da halkımıza bu konuda bizlere, dolayısıyla acil yardıma ihtiyaç duyan insanlara yardımcı olmaları noktasında talepte bulunuyoruz. Bizi gereksiz yere arayan insanlardan hali hazırda yoğun olan yüz on iki acil çağrı merkezlerini gereksiz yere meşgul etmemeleri konusunda hassas olmalarını rica ediyoruz. Vatandaşlarımız gereksiz yere meşgul edilen telefonlardan gerçek ihtiyaç sahiplerinin yararlanmasına engel olabileceklerini unutmasın.
Tamam, benim ambulansa ihtiyacım var, çok acil.
Tamam, yardımcı olayım. Nedir acil durumunuz beyefendi?